Selamın hello arkadaşlar. Bugün Midyat vlogu çekeceğiz.
Ne çekeceksin?
Bu Reşmediriye. <laughs> Kombine bak. Yakmıyor. <laughs> Bu Helen, bu Yeşim o.
Merhaba.
Sabahtan beri aynı şey, mafya karısı tipi var.
Ben iki dakikada hazırlandım.
Bu da mafyanın kızı, kokoş kızı.
Vlogumuza başlıyoruz.
Bay bay.
Merhaba arkadaşlar kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Hoş hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kim izleyecek?
Hoşaf hoşaf geldiniz.
Dördümüz izleyeceğiz.
Evet, gidiyor.
Nereye gidiyoruz?
Midyat'a.
Herkes sessiz söylüyor çünkü farkında.
Kalbim.
Karşıyım.
Koşun koşun. Koşun ördü, ördek yavruları.
Çarşına benziyor.
Çekeceğiz babasını bir dakika.
Pişiyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Geberiyor. Bir de nasıl?
Ben Adana'dan gelmişim, işlemez bana.
Sabahlı namaz kutları yap yeter.
Adana çocuk.
Son dönüşte.
Benim şalım.
Evet.
Bir de şal, benim şalım düzgün değil diyorum.
Hayır hayır düzgün.
Lan yeter bak zaten ateş gibi hava çakacağım şimdi.
Kanka bunlar güzel termos falan.
Kanka gelip termos mu alacağız? <laughs>
Bedir Yeşil falan çık. Bedir Bedir Yeşil camiye gidelim mi?
Hayır hayır dur.
Ya canım.
Cami falan. <laughs>
Camiye gidelim mi? Camiye gidelim. Arkadaşlar camiye gidiyoruz.
Harbiden kalabalıkmış ama.
Şu çantalara bakalım mı?
Camiye gidelim. Cami.
Sallayın.
Lan şalım bozuk diyorum. El salla.
Şalım bozuk diyor, el salla diyor.
Burada sokaklar fazla.
Neredesin?
Ha?
Ben tanımıyorum bunu.
Burada sokaklar fazla.
Canan elit videomu bozuyorsun.
Canan sana sesini çıkartamıyoruz o kadar.
Şey Ebu Ati video çekiyordu ya. En pahalı içkiden almış diyordu Ebu.
Antalya kumsal ya kanka.
Ağrı dağı ya kanka.
Buralardan önce böyle değil miydi?
Buralar böyle değildir. Ha?
Şuraya da göstereyim.
Dersiniz yoksa.
Hayır gezelim.
Döneceğiz.
O zaman şu taraflara gidelim, yukarılara.
Şuraya.
Su.
Yok kanka
Ayrılma.
İçmeyecek misin?
şu an değil. Sonra içerim. Canan ne yapıyorsun?
Saçmaya çalışıyorum. Edit edit takılıyoruz şu an. Arkadaşlar sıkıntı ne?
Sıkıntı tüne Muzaffer.
Yasaklanan su reklamı.
Evet çünkü kanka çok güzel şeyler çek.
Herkes ona.
Yok canım sağ ol.
Ben video, video ekliyorum yalnız.
Lan ben vicdanım.
Var.
Şu an ne yapmaya gidiyoruz?
Tatlı.
Arkadakiler gözükmüyor.
Şuradaki kediyi de çek.
Ya sıcakta bir de video çekmeye çalışıyorum.
Tam şuradaki hikaye tam story kanka.
Dur bir dakika, yoruldum.
Bak şurada da kanka bu tam senlik. Çek bunları çekeceksen çek.
Şöyle göstereyim. El sallayın ya. Ya çok güzel çıkıyorsun şu an.
Kanka o herkesin fotoğraf çektiği yer orası işte.
Ben de çek. Evet. Sıcaktan beynim yanıyor.
Ben oynarım.
Bilmiyoruz ama oynayalım ya.
Oynayalım.
Allah oynayalım.
Ne yapacaksın?
Oynayacağız.
Rihani oynayacağız.
Ah.
Canan oynayalım mı?
Video. Canan.
Fotoğraf buraya da hep Araplar gelir zaten he.
Overthink saatim geldi.
<laughs> Hello, Canan'a baksana nerede?
Evet, burada fotoğraf çektik. Utana utana.
Ama kimseyi bir daha görmeyeceğim, o yüzden sıkıntı ne?
Canan'ı kay. Canan'ı kaybettik.
Tuvalette sıçıyor.
Tuvaleti bırakmadı. Çağırsana onu sen biliyorsun. Oğlum klozetin içinde işte. İnşallah kimse duymuyordur lan bizi. Hayır hayır, orası erkek tuvaleti.
Arkadaşlar videoda söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ahleleyle, ahleyla.
Ahlelele ahlela.
Geçin geç.
Adana'ya sıcak diyordum ama Adana'dan sıcakmış.
Jimnastik.
Ya müze falan gezmek istiyorum.
Ben camiye gitmek istiyorum. Gümüşün yapılışını görmek istiyorum. Kiliseye gitmek istiyorum. Ama hayır. Gelmiyorlar arkadaşım. Dinden çıkmadım. Çok şükür Müslümanım. Bak. Ücretsiz girişi gidip bakacaktık. Bize gel yukarı çıkak.
Hayır yukarıda bir şey yok.
Herkesin içinde diyor ki giriş ücretsiz.
Yeşil.
<laughs> Efendim.
Aşağı yukarıda bir şey yok. Biz gidip baktık amcasıyım.
Tamam.
Herkes şu aynanın önünde foto çekinelim. Gel.
Evet, sana bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Şarap tadını... Ben şarabın tadını çok merak ediyorum ama Müslümanım çok şükür elhamdülillah.
Elhamdülillah çok şükür.
Renkleri, renkleri, renkleri benziyor.
Biz isteriz, isteriz. Hadi, hadi ata binelim, ata binelim.
E sana binelim o köleyi.
Vallahi seni bir eğerim. Şerefsiz.
Harbi binmek ister misiniz?
Arkadaşlar isterim Bedriye.
Korkmayacaksanız parasını veririm.
Bedriye valla ben korkmayacağım, gel.
Bugün Bedriye annemiz oldu. <laughs>
Her şeyden sonra çağırdın atı.
Canan çok rezil ediyor ya. Her şeyi ücretsiz,
Ya kes sesini be.
Gezilecek turlar arasında gezilecek ne?
ücretsiz yap bari ya.
Ne bu ne boş yaptım şimdi dur.
Ay çok sıcak.
Videoda mı?
Evet, videodayız.
Abi şu şu Abi sıcaktır. Geldik bura.
Geldik bura.
Bura.
Abi sıcaktır gel.
Şurayı çek.
Öğleleyin abi.
Gerek gelecek ya.
Otobüse bin.
Ben diyorum ki yürüyerek gelelim işte, ne olacak?
Can her yerde fotoğraf çekmek istiyor.
Her yerde de fotoğraf çekilmez yani.
Artık televizyon hafızam gitti.
Ne yapıyor abla?
Heh.
Bir tane grup kur.
Akşama kadar içeceğiz.
Ay.
Abla bir tane grup kur. Videoları öyle at anca.
Evet.
Ha?
Burada sokaklar.
Fazlaca darlar, yakalar bizi memurlar.
Koy kovalar memurlar.
Kovalar memurlar.
İnternetim yok ama ayakkabım kirli, Allah kahretsin.
Bu YouTube videosunu kimsenin görmemesi.
Da geçsin.
Yine.
Hadi.
Nereye geldik?
Ay.
Bedriye bizi mağaraya getirdi.
Ya mağara değil.
Ay çok değişik kokuyor.
Mağaradan mı çıktım?
Yeşil, hadi sonra şimdi yeşil fotoğrafını çekelim.
Hayır hayır.
Lan mağarada bile fotoğraf diyor.
Oha, buradan mı gidiliyor?
Şimdi başla. Tamam gel.
Sonra gelişe çıkalım. Çok güzel ama.
Neyse serinmiş.
Cep. Taş. Evet, video.
Şirket kafe, Starbucks, Şirket Box arkadaşlar, şirket.
Videoyu almaya karar verdim. Son dakika fotoğraf çekecektim.
Evet şu an şirketten çıktık. Da...
Bir anlamı yok.
Halim hatırım müthiş. Müthiş, müthiş.
Antalya kumsal ya kanka.
Ben ama Ağrı dağ ya kanka, ben de dağa çıkarım.
Ben de dağa Hayır, dağa çıkacağım. Ağrılıyım ya kanka.
Adana sıcak ya kanka. Ben de güneşe ateş ederim.
Ahlelele, ahlelas.
Bir gün Savur'dayız, ahır kapısına geldi tamam mı, bir turist şey diyor.
Ahlelele.
Oha diyor, kapı ne kadar güzel, fotoğrafımı çek hemen.
Nerede?
Bok koktu ya.
Savur'da.
Midyat'ta bile bok var, bok kokuyor.
Yemin bok kokuyor.
Ay harbiden.
Direkt buradan inelim aşağı.
He, ama can sonra nereye gideceğiz?
Bir de gel kafamıza göre bir deliklere girelim. Parfüm kokularına bakıp çıkmak nasıl bir fikir?
Oha onu ko aktif ha. Şey Mardin'e gidip ne yaptınız?
Salak ya.
Parfüm koklarını.
Beleşçilik arkadaşlar, beleşçilik.
Hangi renk oldu?
Kızlar renk seçin.
Ben mavi alıyorum.
Ben hiç.
Dur ben sana. Mavi mi? Al sana mavi. Sen?
Bu. Kanka sen?
Abi ben bunu alabilir miyim?
Hangisini?
Bunu.
Ablası ayıp sen öyle mi kardeşim?
Hadi ben rengi.
Sen ablası.
Hadi. Evet.
Çektin mi?
Daha sürekli çekerim abi.
Hadi.
Adamlar bizi ünlü sanıyor. <laughs> on tane abonemiz var.
Yani YouTube'a atacağız. <laughs> Yalan yok.
Ve şey kafede çekiyoruz, kadın diyor ki durun çıkayım zaten o on kişi falan izler maksimum.
Ya yüzlerce izlenirse görürsün sen.
Sanıyorlar ki, hayır sanıyorlar ki,
Ne yapayım
Hani
sanıyorlar ki bir
Can?
Mardin vlog falan çekiyorlar ya
sürü.
Hemen git işte.
bilmiyorum.
Aa canım.
Hmm.
Neyse az önce videom yarım kaldı. İşte bizim de bir sürü abonemiz var falan sanıyorlar. Video çekince diyorlar ki çekmeyin, rahatsız oluyoruz.
Aziz Allah kapat videoyu,
Aziz Allah.
<laughs> Ama bizim on tane abonemiz var.
günah.
Olsun gene de.
Geçen gün kafeye gittim, adam benimle fotoğraf çekmek istedi. Ünlü sandım. Meğersem mal olduğum için çek.
Neymiş? Malmış.
İroni. İroni yemin ederim hani gülmeniz için ha. Kendime
Ay geldik
Çok güldük.
mal diyorum.
geldik, istediğim yere geldik. Kiliseye geldik. <laughs> Dinsiz imansızlar beni kiliseye getiriyorlar. Ben istedim.
Canan istedi. Arkadaşlar daha pamuk şekeri bitirmedi.
Yemin ederim ben burayı ilk defa görüyorum.
Baş baş ya. Ya tamam şimdi çarşıya çıkacağız.
Abla araba geliyor şimdi vlog çekecektim ki ben.
B M W daha fazla çarpsın Allah.
<laughs> E bak bana Tofaş falan çarpmasın B M W Mersin, Menderes, Menderes.
Olsun maksat.
Ve, ve Allah kahretsin.
Maksat içerik olsun ya.
Aklım Adana'da kalmış ha.
Aklım Suriye'de kalsın.
Adana'dan daha sıcak ama.
Adana, Adana, Adana.
Allah Mersin toprakını yersin.
Sıcak, burası daha sıcak.
Adana, Mersin patlıyor herkes.
Herkes bir şey sanıyor lan, turist.
Gelin buradan gidelim.
Ya valla.
Hayır can, o taraf artık bambaşka bir yere çıkıyor. Burası çarşı.
Bir de normalde çekmeye çok utanırım. Böyle çekiyorum bir de artık.
Tamam işte beğeni kasar. <laughs>
Evet. Kapıda bizi bekliyor ya. Şuna bak.
Aman bundan alacağım.
Vallahi mükemmel. Miko yani böyle buranın üstüne takacağım ben.
Hele gel güzel bir renk seçelim.
Bilmem ki. Bak. Siz neye bakıyorsunuz? Bunlar. Otobüs vlogu. Evet, otobüs maceramız da oldu.
Atlayın gençler, sizi götüreyim.
Ay duman.
Atlayın.
Şarjı bitti.
Yeşim. Atlayın.
Otobüs. Bir de yürüyerek Bedriye'nin aklını söyledik. Bu sıcakta yürüyerek gelecektik ve
Salak ve bize yürüyerek götürecekti.
Şu an bu paf gibiyim, şarjım yok.
Burnuma bak lan, estetik.
sıcaktı. Herkes niye aynı kafada?
<laughs> Estetik burnum. Şu yoldan çekilin, millet gelip geçiyor.
Sıcaktan ölürdük.
Hiç kimse yanına çanta almadı. Herkes benim çantamı çantaları kullanıyor. Bu biraz çuval oldu. Hello. İstemek ister misin? Salak mısın kanka?
Salak mısın Cemile? Bak mısın Cemile?
Amca amca çok yakışıklı amca geliyor. Çok yakışıklı amca.
Ellerimizle söylenmedi hiç
Şu ayıp be.
Kafamız her yerde güzel.
sana ait düşler.
Ay yeter, sıcaktan ben bunu
Benden
Kafa olsaydı.
aldım. Ya kaçıncı kahve içişimiz? İki. İkinci soğuk kahve içişimiz.
Evet.
Daha...
Bir ablalar bir abiler ısmarlıyor.
He.
gerek.
Peki burası yanan yer ha.
Çiçekçi. Ne biliyorum?
Evet, kahvelerimizin üstüne. Kaçıncı kahve içişimiz Allah bilir.
Bilmiyorum. Kaçıncı oldu?
Bilmiyorum, daha içeceğiz bir de.
İçeriz.
Dur dur dayının koluna çal.
Kesin.
Bu arada sıcak olmasın diye otobüse bindik, yanlış otobüse binmişiz.
Otobüse bindik, yanlış otobüse binmişiz çünkü.
Benim yanıma bir tane dayı oturuyordu.
Yine yürüyoruz.
Oturma dedim, oturma dedi.
Fatiha okuyun. Fatiha okuyun.
Oğlum bugün üçüncü kez mezarın yanından geçtim ha. Bu işaret olabilir.
Harbiden ha.
Kardeşim direkt buraya yukarı çıkın, oradan gidelim.
Kör.
Adana'dan biri. Yeah.
Neyse yalnız değilmişiz.
Yanlış şey yapıyor ya, piyasa kasıyor belli.
Evet.
Oğlum Adana arabası bile her yerde kendini belli ediyor. Şuraya bak.
<laughs> Değil mi yerlerde?
Adanalıyız Allah'ın adamıyız kardeşim. Ay şivem kay.
Bunlar da ya senle başladı.
Hello. Sensiz yazılıyor.
Ama sensiz bitmesi haram.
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 Gelsen
Tamam.
Gelme istemem.
Gelme istemem.
bırak yarım kalsın.
Gelme istemem.
Gelme istemem.
Bırak yarım.
Geldik.
Yorulmadım Ena.
Arkadaşlar.
Allah ayak. Neyse.
Bekle gelsinler hep beraber gidelim.
Ay çok yoruldum.
Benim ayakkabı büyük olduğu için sıkıntı yok. Geldiğimizi bu kadar belli etme.
Dur lan götüme basacağım. Yemin ediyorum çuval ya.
Kipimiz kaymış lan. Ayaklarım mahvoldu. Allah'ım amin.
Çok sıcak diyor.
Evet, bir vlogun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye. Bir şey söyleyecek misiniz?
Çok yoruldum.
Sen?
Yorulmadım, enerjim.
Sen?
Pingim abi.
Adana'ya gidebilirim şimdi.
<laughs> Bir şey söylüyor musun? Videoyu kapatıyorum. Bye bye.